Size şok dalgası vereyim. Şöyle suya girin. Oho, işte bu. Selam dostlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Paint the Town Red oyunu yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Korsan Koyu bölümünü oynayacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Video sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Bana çok destek vermiş olursunuz. Çok uzatmadan da videomuza geçelim. Oyunumuza geçtik. Herhalde hapishaneden kaçıp buraya gelmiş olabilir muhtemel olarak. Yukarıda bildiğim kadarıyla şey var, bir tane yine korsan var. Oraya çıkmadım bence. Abi sana şuradan şunu alayım. Şurada dışarıdan başlayalım. Şuna fırlatayım direkt. Tamam güzel, o gitti. Oy güzel bir şey. Abi bak, bu hapishanedeki şey gibi demir sopalar vardı ya, ağırlıklar. Onlar gibi tek tek gitti ya. Şu adamın elindeki şeyi almam lazım. Tamam güzel. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoya desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani 2-3 günde neredeyse 100 görüntülenme aldı o video. Size tekrardan teşekkür ederim. Yani şu durum beni çok üzüldü. Yani 100 kişi izliyor ama videoya bir kişi abone olmuş yani. Bir abone gelmiş. Yani videoya abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bana çok destek vermiş olursunuz. Şöyle. Bu da gitti. Hop, içeri girelim. Bu arada arkadaşlar aklımda şu var. 100 abonede soru cevap yapmak istiyorum. O yüzden bir an önce abone olup like atarsanız videoya beni desteklemiş olursunuz. Hemen şuradan kürek. Tamam, kürek de her türlü alırız. Gerçekten de kanalım gayet iyi ilerliyor sizin sayenizde. Yani bir ay, bir buçuk ay falan geçti ve 32 aboneydik. Aboneyiz şu an. Yani üşenmezsem ekran koyarım zaten abone sayısını. Yani gerçekten teşekkür ediyorum sizlere. Bu arada bana destek verenlere gerçekten çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şöyle. Abi vurmayın yeter. Tamam güzel. Bayağı hallettik ha. Hemen şuradan geçelim. Abi bana fırlatacak bir şey verirsen her türlü bu iş okeydir ya. Tamam aldım. Tamam gitti. Tamam. Abi kafasına parçaladım. Bir şey olmadı şeye, kadına. Hop. Abi nasıl ya? Hitboxlar harbiden bozuk. Oradan geçmesi lazım normalde. Gel birader. Oy. Çok iyi. Adam direkt geri kaçtı ya.
Hemen sen de gel. Tamam, bu da gitti. Güzel. Şu an. Abi aman kalkmasın o. Kaç kaç kaç. Tamam güzel, suya fırlattık. Bir üst tarafa bakalım. Bir kalite kontrol yapalım. Adam emin miyiz öldürdüğümüze? Aa bak, evet gitmemiş. Tamam gitmemiş, pardon. Ay şimdi niye buraya geldim ki? Oyu. Tek yemenin ardından tekrar buradayız. Adam bana tek attı bildiğin ya. Çok pis vurdu. Yani beklemiyordum. Normalde alırım diye düşünüyordum da olmadı, yemedi. Tamam güzel. Ona bayağı vurduk. Abi şuradan bir dakika. Ha şurası. Abi tamam. Kılıcın. Tamam git. Tamam güzel. Aslında denize atarak da yapabiliriz ha. Mantıklı. Çünkü herkes tek yiyor burada. Doğru. Oy tamam güzel. Hemen tekrar da olsun paramız. Güzel. Aman aman dayı gelme. Yani bu bölüm gerçekten çok sıkıntılı. Hani diğer bölümlere nazaran bir tık daha sıkıntılı. Adamın kılıcı olduğu için bayağı zor. Sen de gel. Tekrar barım da olsun. Vurdum. Güzel. O da gitti. Abi kılıcı kafanı yiyorsun. Nasıl gitmiyorsun ya? Şöyle oy. Abi yanlış kişi suya gitti ya. Allah diyorum, yanlış kişi gitti. Bu arada arkadaşlar yakında DBD videoları gelecek. Yani Dead by Daylight videoları gelecek. Bu oyunu tüm bölümlerini çekip attıktan sonra videosunu atacağım en yakın zamanda. Hem arkadaşlarımla olsun, ekiple olsun, hem tek başıma olsun videoları gelecektir. Hop tamam güzel, duvarı da yıktık. Arkadaşlar bu oyunun devamı için abi ateşe bastık, can gitti. Tam da bir şey söylüyordum. 7 like'da bu oyunun devamı gelecektir. Zaten bir bölüm falan kaldı tahmini. Bir iki bölüm kaldı. Siz yine de like atmayı unutmayın. 7 like'da çok hızlı bir şekilde gelecektir. 10 like'da da Dead by Daylight videoları gelecektir. Hızlanacaktır. Hani 10 like'dan fazla gelirse eğer hani videoları erkenden çekip hemen editleyip günü gelince hemen atacağım. Veya daha erken de atabilirim. Bilmiyorum. Yani o sizin like atma durumunuza bağlı arkadaşlar. Abi şöyle barda da atalım. Dur. Elime bir şey alıp gelmem lazım. Bir dakika, bu ne? Demin bir şey çıktı burada. Oha.
Harbi diyorum çok garip de ha, top fırlattık. O da iyiymiş. Abi şurada kürek vardı. Şöyle aldık. Oy. Tamam güzel, gayet güzel. Abim sen de git. Sen de git. Gitmedi. Abi dur. Bir anda fazlalaşmaya başladılar. Abi denize atabilirsem denize atacağım ya. Tamam gitti bir tanesi. Şöyle suya fırlat. Tamam gayet güzel. Bu da gitti. Valla ben böyle suya atarım ha herkese. Harbi diyorum. Hop. Sen de git. Sen de git dayıcım. Tamam güzel. Şu şeyi ver. Şuraya halletsek zaten sıkıntı yok açıkçası. Tamam yiyin birbirinizi. Oy fena vurdu ha. Size şok dalgası vereyim. Şöyle suya girin. Oho işte bu. 4 kişi birden. Ben dışarı kimse göremeyince bayağı az kişi kaldı zannettim. Hop. Abi elden şuradan şişe al. Fırlat. Şişe al. Aman aman var ya orada tekmem olmasaydı muhtemelen hasar yemiştik. Tamam bayıldık. Hava hoş. O da gitti. Abi sizi şöyle fırlatsak olur mu? Gel. Tamam güzel. Bu da gitti. İşte bu. Güzel. Bayağı güzel. Abi dur. Tamam suya gitti. Benim şeyim dolup tekmemi dolup atmam lazım bunları. Tamam güzel. Aldım elime knife'ı. Sen de git. Sen de git. Tamam çok güzel. Sen de git dayıcım. Allah'a emanetsin. Şöyle vurduk mu tekmeye yemedi. Tamam güzel. Bayağı vurdum bir tanesini. Şöyle tekmeye attık mı gayet güzel. Hemen hızlı hızlı sol tık. Abicim alma yerden bir şey. Lütfen. Bıçağı da alayım. Oo. Abo. Lan ne oluyor burada? Ben buraya en son geleyim bence. Çünkü bayağı sıkıntı çıkartacakları gibi duruyor. Yiyin birbirinizi. Yiyin birbirinizi lütfen. Please.
Aa bak tamam şimdi bütün insanlar yukarıdaki... Oha. Harbi diyorum oha. Adam bir vurdu var ya. Gıdım can kaldı. Dur kendime çekip şu deniz kenarına... Oy son anda var ya. Kendime çekmem lazım dediğim gibi. Çünkü bunları alamam yoksa. Abi duvarı yıkamıyor muyuz? Abi boss gitmiyor ya suya. Çok sıkıntı olacak benim için. Tamam güzel. Tamam vur arkadan. Allah cezanı versin ya. Vuramadı. Hop. Buradan bir şey gelir mi? Tamam. Güzel. Elime alacak bir şey var şu an. Allah'ım onu da tutturamadı ki. Tamam güzel. Şu elindeki şey gitti. Abi şu yerdekileri halledelim de. Gel. Gel boss. Oy. Tamam güzel. Hallederiz bak. Abicim. Gelme lütfen. Tamam. Güzel kaç. Abi alabileceğim şey var mı? Ha, et. Güzel. Tamam ben bunları böyle alırım bu arada. Çok basitler açıkçası. Hop. Bu araya kadar izleyenler de yorumlara korsan yazsın. Korsanla ilgili cümle kuranlara kalp atacağım dediğim gibi. Şöyle. Tamam güzel. Değil. Güzel değil. Hiç değil hem de. Boss şey olsa hani bu şok dalgasını yese sıkıntı olmaz da çok. Onu da yemiyor. Tamam güzel. Bu da gitti. Şu yerdekilerine vuralım da. Böyle geçelim bakalım. Şuradan etimizi alalım. Boss gel canım işi. Tamam. Güzel kafanı yedin. Şuradan sandalye al. Hop. Sizi şöyle alalım. Hop. Güzel kaç. Aman sakın vurmasın. Vurursa zaten gideceğiz. Şöyle, anam. Oho var ya. Öyle böyle değil. Çok iyi kaçtım. Allah'a şükür boss gitti be. Oh be. Daha buradan yiyorduk bu sefer. Tamam güzel.
Çok güzel. Bana fırlatsak. İşte bu. Gemimize atlayıp gidebiliriz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda da Korsan Koyu bölümünü oynadık. Gayet güzeldi, basitti. Hapishane bölümü kadar zor olmasa da gayet güzeldi bu da. O yukarıdaki korsan cidden sıkıntıydı. Gördüğünüz gibi bir vurdu zaten çoğu canım gitti. Her neyse, buraya kadar izleyenler yorumlara korsan yazarsa çok mutlu olurum. Hani videoyu sonuna kadar izlemiştir diye anlarım. 7 like'da yeni bölüm gelecektir. 10 like'da da Dead by Daylight videosu çok hızlı bir şekilde gelecektir. Video sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.